Herkese merhabalar sevgili dostlar, ben Beyaz Şovalye. Bugün sizlerle yepyeni güzel bir video ile daha beraberiz. Şöyle bir şey var ki ben epeyden beri, ama harbiden epeyden beri, en azından bana göre yani bilmiyorum, YouTube'a YouTube artık şeyi unuttum yani, hani en son YouTube'a ne yükledim falan filan hatırlamıyorum. Hani o yüzden artık şey diyeyim böyle, hani ben bir aram atmak istiyorum. Müsaadeniz varsa, izniniz, izniniz varsa ben bir aram patlatacağım sevgili dostlar. Size de bunu zevkle sunacağım. Bu arada, bu arada Ee, ufak bir YouTube kanalına sahibim ve ufak bir YouTube kanalına sahip olduğum için de sizin desteklerinizi bekliyorum. Yani şu an arkada arkada bir şeyler açmaya çalışıyorum bu arada. Bu etkinliği de hiç daha okumadım. Yalan söylemeyeyim. Hani bana ne veriyorsun? Benim ben niye bunları açıyorum? Hiçbir fikrim yok. Ama yapacak bir şey yok. Etkinlik etkinliktir. Yeni yıl etkinliği bu arada. Yeni Çin yılı etkinliği. Özür dilerim daha çok. Öyle değişik bir muhabbeti var. Bir bakalım. Şu abone ol yazısını şuraya bir atayım. Tabi abone olduysanız sevinirim. Gerçekten de ufak bir YouTube kanalına sahibim. Hani videomu beğenirsiniz, karşınıza çıkarsa izlemek isterseniz beklerim. Ya bir de şöyle bir şey var artık, ee, rivayetlerin yalancısıyım. Ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır bilmiyorum. Ama şöyle bir şey duydum. Hani kesinlikle. Abi oyuna yeni başlayan bir adam. Bak oyuna yeni başlayan bir adam. Ee, yaklaşık bütün karakterleri açması ve bütün herhalde skill'leri, e, skinleri alması, yani kostüm vesaire falan filan tarzı şeyleri alması tamamen abi altı yıl sürüyormuş diye bir şey duydum. Yani nasıl altı yıl sürebilir lan? Nasıl altı yıl sürebilir? Ben, ben bu oyuna altı yıl katlanamam lan. Yani demeye çalıştığım şey abi altı yıl boyunca şu şey böyle ve Soraka var ya, Soraka'nın bütün kostümleri açmaya çalıştığını düşün. Hani bütün altı yıl boyunca ne bileyim Soraka'nın şeyini açtığını çalış, ne bilmem ne falan, Thresh mesela işte. Hani bomboş bir şey yani. Yani demeye çalıştığım şey bir gariplik var yani, yapacak bir şey yok. Sevgili canlar, ben şuradan müziği bir değiştiriyorum. Arkadan hemen şurada ufak tefek bedava sandıklar falan varmış. O ufak tefek bedava sandıkları da ben buradan çökerim. Ben bu arada bu videoyu hızlıca yükleyeceğim. Akşama doğru. Normalde ben bunu öğleden sonra falan yükleyecektim. Ancak bazı sıkıntılar yaşadım sevgili dostlar. Ben bir kan vermeye gittim. Malum biliyor musunuz bilmiyorum. Ya da ilk defa karşına çıktıysam gerçekten bir yani videomu like atarsan sevinirim kardeşim. Abi şimdi olay şu, ben e, aktif olarak her gün spor yapan bir insanım. Her, yani hemen hemen neredeyse. Ya bundan kaynaklı da zaten şöyle bir sorun işte, hani bunun işte protein tozu bilmem ne beslenme falan filan işte karaciğer yağlanması bilmem ne zart curt cart curt falan derken işte hani sen o yumurtanın sarısını mı yiyeyim beyazını mı atayım falan filan derken İşte bunları hesaplamak için, bunları kısacası hesaplamak için hani bayağı bir meşakkat gerekiyor. Bu yüzden de hani e, bunlar ne lan, ben bu ara tıkladım ama bir şeye, kapat ya. Bunları bir şey yapayım. Bugün bir şey kan verdim. İki ama gene de hani e, iki tüp hani kan çıktı. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Hani e, bir de ben uyku problemleri yaşayan bir insanım. Hani bu kadar spor yapmama rağmen hani kırk sekiz saat bir kere ayakta durup kırk sekiz saat bir kere ayakta durup sonra tekrardan hani uyuyan bir insanım. Bu beni biraz yoruyor yani, yalan yok. Hani yani şey böyle hani iki gün uyumayıp bir gün uyuyan adamlardanım ben yani. Ben bu videoyu normalde direkt öğleden sonra falan gönderecektim hızlıca. Şu anda arkaya stok video çekiyorum. Yakında kendi şehrimden çıkacağım Ankara'ya. Ankara'dan Bursa'ya, Bursa'dan Çanakkale'ye. Çanakkale'den de muhtemel Denizli'ye falan bir sefer yapacağım diye düşünüyorum. Ben ee, şehrimden çıktıktan sonra tam böyle bir tur yapıyorum bu arada. Yani bu da nasıl, ne, neyle oluyor falan filan diye soracak olursunuz agalar. Ben bayağı bir aslında şehirde gezen bir insanım yani. Ee, çıkınca da tam geziyorum yani çoğu insanın aksine. Her neyse şuradan ya şimdi demeye çalıştığım şey şu, bir stok video çekiyorum arkada. Değişik bir plan var, değişik bir konseptim var. Hani sizleri de orada görmek isterim. Ama tabii ki de beğenip abone olursunuz. Hani küçük bir kanalım dediğim gibi hani destekçi olursunuz. Çok minnettar olurum. Ee, şimdi şu arkada daha ne var? Bedava bir tane daha sandık varmış. Patlatalım abicim, bedava sandık. Şunu da şu abone ol yazısını yukarı atayım. Şarkıyı da bir tık kısacağım. on dört bin param varmış. on dört bin parayla ne alınabiliyor? Gerçekten Türkiye ekonomisini ufak da olsa çok iyi yansıtabilen bir oyun olduğunu düşünüyorum ama devam. Neyse şu anda ee, oraya bilmem ne. Bizim Aram nerede abi? Ulti büyük kitabı Aram. Ulan bak bunlara falan girmeyeceğim. Bunlarda harbiden değişik şeyler var bu arada yani. Gerçekten çok değişik şeyler var. Bir dakika, doğru şeye mi girdim ben? Şuradan bir çıkabilir miyim müsaadenizle? Tamam, normal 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 Aram bu. Yani çünkü değişik modlar var ve ne modu olduğunu bilmiyorum. İşte iki tane ulti atmalı, yok işte bilmem ne olmalı falan filan. Beni bana gelmiyor abi. Abicim old school old school tayfa olduğum için bana bana eski adamım ben. Eski adam olduğum için de bana pek iyi gelmiyor yani, yalan yok. Ve hani nasıl anlatayım, hani böyle değişik değişik şeyleri pek bana şey etmiyor. Hani böyle yeni şey, Çin yeni sezonu gelmiş, bilmem ne olmuş falan filan. Pek bana işlemiyor kısa lafın özeti yani. Şuradan bir su içeyim ya. Ben bu arada kahve içerek uyuyakalmışım ya.
Bunu nasıl becerdim hiçbir fikrim yok. Gerçekten kahve içerken insanın uykusu gelir mi ya? Abi artık vücudumun kahveye falan bağışıklığı var bu arada. Ben bunu nasıl anlatabilirim hiçbir fikrim yok. Evet. Gene alakasız karakterleri bana verdi ya bu oyun. Ne yapacağız? Abi Jhin'i bana ver. Gözünü seveyim Jhin'i bana ver be. Jhin'i bana ver. Jhin'i bana ver. Kanka. Kanka. Kanka Jhin'i bana ver. Ben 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 zar atayım. E, bu da bana geldi. Ben Fiora'yı sevmiyorum ki. Hiç kullanmadım daha doğrusu. Sevmeyi bırak. Kanka ne olur ver. Kanka ver la. Çavuş. Kanka ver lan işte. Hadi oğlum ben. Ya Jhin main salsan diyor. Yalancı bu arada ya. Ya şunu alayım bari de en azından. Biraz bilmiş olduğum bir karakter. Welcome to the gym. Şimdi en azından bu karakteri birazcık daha biliyorum. Bunu direkt buradan geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. En azından E M bir şey atarız. Yapacak bir şey yok. Artık girdik bu topun içerisine. Bu topun içine beraber girdik. Beraber girdik. Destekçi olmanız lazım agalar. Waiting for the ice cafe you know. Ah be eski günler. Suicide Squad ilk çıktığında bu şarkının köpeğiydim lan. Bak sözleri biraz hatırlıyorum. You don't care I just missed you. We don't send bad guys no. Nah, biraz sesim gidiyor benim burada ya. Ama adamın sesi böyle mekanik bir ses ya mesela. Bu bende pek olmuyor. Bilmiyorum şu anda video o ses nasıl yansıyor. Umarım seslerden telif yemem tabii ki de de. Ben, beni bilen bilir. Ben böyle bir telif yemeyince kendime gelemiyorum. Malum beni o çözmüşsünüzdür. Yapacak bir şey yok. Abi karşı takım şakasız bu arada. Nuh'un gemisi. Ya biz de Nuh'un gemisinden olmayan tayfayız ya. Ya gerçekten de <clears throat> rezalet bir şey. Ne? Oğlum Master Yi var, Ambessa var, Jax var, Jax ya da işte her neyse, Yone var, bir de Mordekaiser var. Ha Mordekaiser bir de skinli yani, ha, özel gelmiş. Allah'ım Allah'ım, sen hazinesi en geniş olansın. Rabbim sen bizi bir win kazanmaya nasip. Ananı avradını. Bu neydi biliyor musun? Benim uyanma saatimdi. Ben bugün bayılacağımı bildiğim için kendime uyan alarm kurduydum. Bu arada size bir şey tavsiye edeyim mi? Laf aramızda, ciddiyim bu arada bu konu hakkında birazcık. Bu ee, telefonlardaki işte bilmem ne falan filan işte alarmları falan var ya arkadaşlar, ben çok ciddi bir uyku rahatsızlığı yaşadıydım bir ara. Uyku apnesi mi denir ne denir bilmiyorum ona. Abi telefonuma sanki bir denizaltıdayız ve o denizaltı torpido yemiş. Bak o denizaltı sanki bir torpido yemiş.
Ve o denizaltıdan sanki ben böyle kalkmaya ya da uyanmaya çalışıyormuşum gibi bir alarm çalan bir tür ee, sesle uyanıyordum eskiden. Şakasız. Hani bayağı gerçek. Nane yemedin mi şimdi sen? Nane yemedin mi? Bir kere daha yaparsan naneyi ben yerim ama öyle bir şey yapma. Her neyse. Ve uyanamıyordum. Benim çok ciddi bir uyku problemim var bu arada. Aşırı derecede çok ciddi yani. Yani bayağı ana oradan hiçbir... Hayır! Senin ana... Gitti bana kartopu attı. Ah ulan, ah ulan, ah! Her neyse bayağı ciddi bir uyku problemim vardı ve hani şey böyle hani sanki denizaltıdayız ve denizaltı batıyor falan filan tarzı bir şeydi, bir alarm çalıyordu yani. Ve yemin ediyorum işte kapatmanın imkanı yoktu ve ben o uykulu halimde kapatıyordum. Nasıl kapatıyordum hiçbir fikrim yok. Nasıl kapatamıyordum? Kapatmanın bir yolu nasıl yoktu diye soracak olursanız hemen anlatıyorum. Abi kısa lafın özeti ben ee, şöyle itiraf edeyim. Gel lan gel. Ya çok iyi vuruyorsun da ben de sana çok iyi vuruyorum. Ne yapacağız? Ha? Her neyse ee, telefonda bir tür program vardı ve o tele- o program sayesinde de çok güzel bir şekilde şey böyle e, bayağı çarpım tablosu falan bilmen gerekiyor. Hani uyanıyorsun ama çarpım tablosu falan bilmen gerekiyor işte bir, bir şey yapman lazım. Ben sana uyuş şey, bitkinlik attım. O adam var ya şu an nane yedi bu arada. Görüşürüz. Mordi geldi. Hoş geldin Mordi. Ee, nasıl anlatayım? Bölme işlemi falan yaparak al- alarmı kapatman gerekiyordu. Ben bir şekilde o programı bug'a sokarak kapatıyordum mesela. Hani çok iyi hatırlıyorum. Hani bu tarz şeyleri falan. Ee, şimdi ise bir saniye bir, birisinin canı sıkılmış. Çok değişik bir karakteriz bu arada ya. Gerçekten var ya hani Mordekaiser şu anda tilt modunda yani. Rakibi ben katletmişim. Nasıl? Hiçbir fikrim yok. Ama güzel bir karakter lan şu anda. Bir elim alışmaya başladı bak, yalan yok he. Direkt bana hareket hızı... Baba ben bu karakteri sevmeye başlıyorum ya. Hiç böyle bir oyun olacağını düşünmemiştim bu arada, şakasız. Şunu alabilirsem daha hızlı. Aslında bunu alırsam da can kasarım. Bunu aldıktan sonra bunu alayım. Ya her itemi almak için bir kere ölmek gerekiyor işte o ya da iki kere değişiyor işte hani. O olay biraz sıkıntı tabii. Her neyse. Ee, benim bu arada kız kardeşim var. Onun odasında şey buldum. Pembe bir tane yıldızlı saat buldum. Az önce o zaten saatin sesini duydunuz. O pembe yıldızlı saat sayesinde rahatlıkla uyanabiliyorum. Çünkü telef şey eski usul bir saat. Nasıl anlatayım? Old school böyle. Hani uyanmak için uyanman lazım. Anlatabiliyor muyum? Hani onu kapatacaksın. Arkada şeyi var. Bilmem nesi var işte o çubuğu var. Sarı şeydi falan. Ayarlaman gibi. Baba, bayağı babaanne saati gibi bir şey. Ama işte yıldızlı, deniz yıldızı falan var.
Öyle değişik bir saat yani. Ama hoşuma gidiyor ve çok güzel bir şekilde beni uyandırabiliyor. Ve şey de böyle bir kere yani eğer ki saati duyduğun anda kapatmazsan nane yedin. Hani bir daha o senin saat uyandırmıyor. Çünkü şey geciktirme sekmesi yok yani, bilmiyorum anlatabildim mi? Oy gördün mü? Görüşürüz. Senle görüşürüz. Hadi bakayım. Ne haber koçora? Onu da aldım. Oğlum ben bu karakteri niye daha önce denememişim? Aslında Jhin aldı da bayağı iyi hasar vuruyorum. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Neyse sen öl. Ben de ölsem mi acaba? Anam, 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 anam. Hop hop. Tabi tabi. Çok hızlı bir karakter bu ya. Çok ne kadar sinir bozucu bir şeymişsin sen böyle. Neyse yap. Zaten ölmem de lazımdı da iyi oldu birazcık. Bir saniye. Ah, Eminem abi bana telif atmaz değil mi? Eminem, sarı kulaklı Eminem, Little Eminem, Rap God Eminem. Bence atmaz. Her neyse kısa lafın özeti abi şöyle bir şey oldu işte, bu saati aldım, daha iyi bir şekilde uyanabiliyorum. Şu an saat kaç peki söyleyeyim mi? Saat dört, bakayım üç buçuğa doğru falan gidiyor. Bakayım. Ha dört, dörde doğru gidiyor, pardon özür dilerim. Ee, bin iki yüz liramız var. bin iki yüz liramız yok mu bizim? bin iki yüz liramız yok. Bir dahaki öldüğümüzde bu itemi de patlatacağız artık. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ne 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 ne. Ne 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 ne. Neyse yapacak bir şey yok. Buradan kasımı edem. Yalnız ben bu karakterin gerçekten bu kadar iyi. Peki bu üstteki şeyler ne? Ne yapıyorum şu anda? Bir şeyler yapıyorum ama. Onu çözdüm. Hey! Gamze'deyim. Lan keşke Rambo Okan gibi dalmasaydım da deva bulmam. Yani çok güzel bir şekilde oradan uzaktan uzaktan kill çıkartabilirmiş, onu fark ettim. Her neyse abi kısa lafın özeti işte böyle bir saat olayım var. Ben bayağı uyanamıyordum şimdi. Bu saati de şeyde böyle hani bir kere şey böyle uyandırınca böyle insafsız bir şekilde uyandırıyor ve yapacak bir şey yok yani. Hiç kimse prenses değil. Çok sert bir şekilde uyandırmış şey. Ama ben bu karakteri biraz sevdim yani. Değişik bir karakter, değişik bir arkadaş. Çözebilirsem daha da fazla şey. Ben hiç bu kadar güzel oynayabileceğimi düşünmemiştim yani. Şş, bizim kuleyi mi yıktınız? Ha yok ya, daha öyle bir şey şerefe daha ulaşamamışsınız. Baksana çok seri bir şekilde vuruyor falan. Tabi. Öldün çık. Master Yi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlum nasıl lan?
Adam Mevlana'm diye döndü gitti, iki dakikada aldı. Abi bin sekiz yüz lira paraya ihtiyacım var. Gözünüzü seveyim bir şey yapın ya. Ya artık ölmek istemiyorum ya. Şeyden item almak için yani. Öldü. Çık. Bak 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 iyi izle. Neyse kuleye savunuyor. Oğlum onlar kuleye sanki... Oy! Nasıl vurdu ya? Manyağa bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Şekillere şukurlara bak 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 bak. Master Yi mi o? Base atıyor bir de. Bizim oraya savunmamız lazım. Ya bu arada gerçekten altı yüz lira. Bak. üç yüz gold beklemem lazım lan. üç yüz gold beklersem bir şey olmaz değil mi abi? üç yüz gold bekleyeyim lan. Zaten bak şu anda nereden baksan dört yüz gold olacak. Ya şu itemi alayım, bir daha geri gelmem derdindeyim ben şu anda. Zaten iyiyiz yani. Mordekaiser çok iyi oynayan bir oyuncu değil. Oy! Hadi bir daha. Hadi lan. Şu karakter işte oyuna yeni geldi. Bunun ismini hatırlamıyorum şu an. Yalan söylemeyeyim ama bu karakter şu anda oyuna yeni geldiği için daha nerflenmedi. Nerf nedir diye bilmeyen varsa direkt şöyle söyleyeyim. Ee, özellikleri düşürülmedi. Oyundaki teknik olarak en güçlü karakter. Ve ben böyle şeyleri genellikle hani Riot kesmiyor, tamam mı? Hani o yüzden sıkıntı. Bu arada fark etmemiş olabilirsiniz belki, bilmiyorum ama benim karakter şu anda burada. Yani ben o altı yüz lirayı yaptım geldim yani burada. Hani öyle zamanında şu an. Peki bu ne? Hani böyle benim karakter şöyle bir evrim geçiriyor falan. Hiçbir fikrim yok bu arada bilirsem. Ama şu anda aşırı derece güçlüyüm yani. Hemen. Lan abi bu adam da... Oğlum bunu neyle kastınız lan? Şu ikisi var ya. Şu üçü daha doğrusu. Daha Ambessa da pek bir şey yapamamış ama. Da gerçekten de var, adamın hevesini kırıyorsunuz ama yalan yok çocuklara bak. Çocuklar. Çocuklar. Hani harbiden de adamın da hevesini kırmıyor değilsiniz yani. İtiraf etmek gerekirse. Ağır yara desem bana gerçekten ağır yara dediğinde her şey bunları mı tavsiye ediyorsun ya? Ya bu seti bana birazcık öneren Riot Games'in ben elini ayağını kolunu bacını... Şu bana iyi gider bence. Şunu alabilir miyim? O artık o ileride böyle kullanırız. Geliyorum bu arada. Ben biraz sinirlendim bu arada ya. Harbiden sinirlendim. Adam yanına geliyor, bir kere duruyor, şey yapıyor. Bak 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 bak, bak manyağa bak. Bizim kule sıkıntı. Ben sana söyleyeyim. Öldüm, gene öldüm. Adam geldi iki saniyede vurdu gitti. Takım nerede? Yok. Biz var ya bu oyunu kaybedeceğiz. Bak içimi hissettim şu anda gerçekten. Yanarak öldü, yanarak öldü. Şu adam var ya, yanarak öldü şu anda. Bu kadar uzun sürmemesi lazım ya.
Aha, aha, ee ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Aslında birazcık da böyle kaybetmek de lazım bu arada. Genel olarak bir şeyin tadını kaybedince ve kazanınca iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu saçma bir şey ya. Psikolojide de böyle bir şey. Şöyle düşün. Farz et ki bu şirket bana ait, tamam mı? Riot Games tamamen ban- benim yani. Benim ben ben benim tarafıma oynuyorsun yani. Hiç sorun değil. Server falan filan bana ait. Ben de bu oyuna girmişim ve diyorum ki ya işte hiç şey yapmak istemiyorum. Bana win ver, işte otomatik X P ver, otomatik altın ver falan, ölümsüzlük ver, bilmem ne falan. Hani bir şey elinin altında olunca böyle oluyor aslında yani bir nevi. Ah, yeseydi güzeldi. Afiyet olsun derdik. Bizim yerimizi belli ettiler. Yone'ye mi saldırırım, Jax'a mı saldırırım bilmiyorum ama bana çok iyi bir damage vuruyorlar kanka ya. Hani gerçekten de. Ama ben de güzel damage hasar ananı. Oğlum P K K pususu lan bu. Lan oğlum. Herkes mi burada lan? Yazık lan. Şu, sabah ya da sabah saat altı yapmış oldum ya da beş yapmış oldum. Soğuk kahvemle soğuk bir yudum içeceğim. Yani videodayım diye şanssızlıkların, hataların üst üste gelmesi. Videodayım diye hep genellikle böyle şeyler oluyor. Peki videodayım diye kendime reklam yapsam. Sevgili dostum. Bir saniye. Küçük bir YouTube kanalına sahibim. Seni de, seni de, seni de, seni de ee, kanalımın destekçisi olarak görmek isterim. Videom eğer karşına çıktıysa beğenip abone olursanız, paylaşırsan sevinirim. Ben eğlenmelik giriyorum. Eğer böyle beşte beş, onda on, yirmide yirmi böyle profesyonel bir oyuncu görmek istiyorsan yan kanala gidebilirsin kardeşim, sorun değil. Ben kaybedince biri bu oyun videosunu çekip atıyor, atan bir insanım. Yani benim için şeyim yok. O galiba kazandık lan bu arada konuşurken. Bir tane tüf tüf yakacağım. Beni şu an yok etmeye geliyorlar. Oradaki insanlar yok etmeye geliyor. Şurada biraz bekleyeceğim. Şu an orada beş kişi üzerime doğru gelirse ya tüf tüfün ağzını ıslattım ya konuşuyorum diye. Kısa lafın özeti yani siz de destekçim olarak görmek isterim. Videomu gördüysen, beğenmek istersen, beğenirsen minnettar olurum. Gerçekten de küçük bir YouTube kanalına sahibim zaten yani. Ee, abone olursan teşekkür ederim yani şu anda gerçekten de mutlu olurum. Oro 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 mordo. Ben bir de o çalının yanından geçer miyim lan? yirmi sekiz kere düşüneceğim lan bir daha.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Hadi bakayım oğlum. Bak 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 bak. Hadi bakayım. Ya oğlum bir git lan, bir git lan, bir git.
Oy. Aa! Ya oğlum o kadar insan arasında niye bir tek bana saldırıyorsun? Bacısını düzdüm. Şunların cana bak. Bak zaten bu yanarak öldü, gördün mü? Şunların gidin şunu alın lan, şunu alın lan, şunu. Can alın lan. Oyunu bitiremezsiniz herhalde. Bitirir misiniz? Bitiremezsiniz. Yok, bitire, bitiremezsiniz. Ha öleyim de geleyim der misin? Peki bu arkadaşa güvenecek miyiz? Bence bu bitirecek oyunu. Yok, ha, bitirdi. Ya senin ipini de kuyuya inen de. Lan şurada dokuz kişinin hakkını yedi şu adam var ya, bir de bu videoyu izleyenleri. Oğlum birazcık şey yapın lan. Onurunuz kemiğiniz olsun lan. Sizin ben etinizden kemiğinizden gururunuzu ya. Oğlum birazcık kule boştu ya. Karşı takım doğmadı diye yani direkt yok etmektedir lan. Biraz acı lan. Etini kemiğini gururunu ya. Şarkıyı değiştirmek istiyorum abicim. Bana şöyle birazcık da stand-up tarzı. Böyle Almanca şarkı değil kardeşim. Sert bir şarkı istemiyorum. Almanca şarkı istemiyorum diye gotik kız şarkısı çalıyor şu anda. Değilmiş, başka bir şeymiş. Evet. Bu şarkıyı bilmeyen adam da zaten G T A San Andreas oynadım demesin kardeşim. Basit bir şekilde söylüyorum. Helal lan, bu adam hiç kimseye vermedi ama her kim, hepimizden daha iyi oynamış. Kendime, kendime beğeni verdim, vermeye çalıştım az önce, fark ettiniz mi? Çavuş beni beğenmiş. Çavuş beni beğendiyse güzel. Abi karşı takımda Master Yi bilmiyorum ama Nick bulamadım. Yani şu adam var ya, Jhin. Abi çok iyi oynadı lan. Bir de yalan yok. Yone'ye çok ayar oldum. Şu adama çok ayar oldum. Gerçekten çok adam adama ayar oldum. Çünkü niye biliyor musun? Hiç centilmence oynamadı. Benim şahsi fikrim ve şahsi düşüncem. İnanır mısınız bilmiyorum. Direkt buradan main menüye gireceğim. Hiç bir daha oyuna girmeyeceğim. Sevgili dostlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Hızlı bir yükleyiş yapacağım. Ee, beğenip abone, abone olup takipte kalmayı unutmayın. Eğer yorum atacak olursanız yorumları hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorum. Hatta lan bugün birisi yorum attıydı. Geri dönüş yaptım mı? Yaptım. Evet tamam, bir hatırladım. Tır oyunuyla ilgili bir şeydi, hemen hatırladım. Ee, önümde birkaç tane proje var. Onları zaten başlayacağım, bitireceğim. Yakında şehir dışarısına çıkacağım. Stokta video çekiyorum. Hani bugün sen bu videoyu izledin diye şey etme. Arkada zaten var. Her gün ardı ardı zaten. Ya günde üç video falan çekiyorum, öyle düşün yani. Onlar şey, ve şehir dışarısındayken işte YouTube'da uğraşmak istemiyorum. Sadece yorumlara falan bakmak istiyorum. İşte yok işte video yetiştireyim falan filan derdine girmek istemiyorum. Hani şehir dışına çıktığımda Arkadaşlar yanlış anlamayın, bir Ankara turu yapacağım. Bir Anıtkabir'i ziyaret etmem lazım. Sonra bir Çanakkale zaten. Tabii ondan önce bir Bursa olacak falan. Sonra bir Çanakkale ziyaret edeceğim. Ee, bu zaman süreç içerisinde tabii ki de bir Anıtkabir, bir e, Aynalı Çarşı, bir Şehitliği falan ziyaret edeceğim. Tabii ki de YouTube benim umurumda. Ancak hani videolar falan umurumda değil. Yanlış anlamayın. Ee, Vatan Millet Sakarya. İster katılın ister katılmayın. Bu zaman süreç içerisinde e, umarım havalar düzgün olur. Ulan dün ha bak dün ben tişörtle gezerken bugün kar yağıyor, kar anın konuşabilirsem bir de. Konuşabilirsem bir de çok şey söyleyeceğim. Dün ben tişörtle geziyordum. Bugün kazakla geziyorum. Bugün kar yağıyor. Dün şeydi yani. Yanlış hatırlamıyorsam altı yaşında falan yaşadığım memlekette kar yağdığını hatırlıyorum. Ya şu Mundo'nun bir kere sesini kısmak istiyorum. Bunu nasıl kısabilirim? Sus lan. Ya bir dur la. Bu nasıl kapanıyor? Heh. Anime kızları iyidir. Neyse. Hani havalar değişik. Yapacak bir şey yok. Yani kısa lafın özeti. Ama şunu çocukken çok iyi hatırlıyorum. Yaşadığım şehirde eskiden Mart ayında bile kar yağdığını hatırlıyorum. Anneannem bana derdi zaten. Eskiden altı ay yaz, altı ay kış derdi. Ve ben, ben, ben buna inanmazdım biliyor musun? Nasıl ya? Hani falan ömrün nasıl altı ayını falan geçiriyorsun falan filan diye düşünüyorum. Kadın harbiden de biraz anlamaya başladım ve şu an bu e, yani diyorlar, hep dikkat etmeye çalışıyorum. Yani yere ben gerçekten çöp atan bir insan değilim. Hani eğer zorunda değilsem veyahut da çöp kutusu yoksa, dalgınlığıma gelmiyor, sinirli değilsen falan. Hani gerçekten de bu küresel ısınmayı çok güzel bir şekilde hissettiriyorlar. Yalan yok. Sevgili dostlar, ben harbiden videoyu burada sonlandırıyorum. Hızlı bir şekilde pişirip YouTube'a doğru atacağım. Ee, direkt hatta şu an atacağım. Ee, sizleri seviyorum. Gerçekten de hani şu an yeni bir uykudan uyandım falan. Alarm daha yeni çaldı zaten, fark etmişsinizdir. Yani sizi gerçekten de YouTube kanalımda görmek isterim. Gerçekten küçük bir ufak bir YouTube kanalı sahibim. Hani destekçi olursanız minnettar olurum. Sizleri seviyorum. Ee, abone olup like atıp e, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.